Likyalılar, Luvi kökenli bir topluluk. Milattan önce 1200'lü yıllardan itibaren Güneybatı Anadolu'da varlık gösteriyorlar. Hititler Likya bölgesine ışıklar ülkesi anlamında Lukka diyor. Likya adı ise Antik Grekçedeki Likos sözcüğünden geliyor. Likos sözcüğü Grekçe kurt demek. Kurt bağlantısı Tanrıça Leto ile ilgili mitolojiden kaynaklanıyor. Tanrıça Leto, Zeus'tan olan çocuklarını Delos adasında doğurur. Fakat Zeus'un eşi Hera, Leto'nun ikizlerini yok etmek için elinden geleni yapmaktadır. Likya ülkesine gelen Leto'ya bir kurt rehberlik yapar ve onu Eşen Çayı yakınlarındaki bu pınara getirir. Bu efsaneden hareketle Luvilerin ışık saçan ülkesi, Grekçe'de kurtların ülkesi Likya'ya dönüşür. Yani Likya'nın öyküsü Leto'yla başlar.